Kalça ağrısından bahsedeceğim. Ee, kalça ağrısı tabii diz ağrısı kadar, diz bölgesi, ayak bileği bölgesi kadar çok sık karşılaştığımız bir problem değildir ama yine de kendine ait bir, yani böyle çok nadir bir problem de değil sonuçta. Kalça ağrısı birçok sebepten kaynaklanabilir. Ee, en sık görüleni, bizim açımızdan en sık görüleni koksartroz denilen eklemdeki aşınma, yani halk tabiriyle kireçlenme denilen meseledir. Ben bundan bahsetmeyeceğim. Bu zaten çok bilinen bir şey. Yani bu işte filmlerde görülebilir. Hasta kendisini zaten uzun süredir bir ağrı nedeniyle tarif eder genelde. Bu e, çok sık bildiğimiz, çok sık karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Benim bahsedeceğim mesele biraz daha biraz daha az karşılaştığımız e, diğer kalça ağrı sebeplerinden bahsedeceğim. Şimdi kalça bölgesi sonuçta hareketli bir eklemdir. E, ve bu nedenden dolayı da sürtünmeye maruz kalan bir eklemdir. Vücut ağırlığının tek ayak üstünde durduğumuzda bazen vücut ağırlığının üç katı, dört katı yük taşıyabilen ve e, hatta vücudun orta direği diyebileceğimiz bir eklemdir. Tam vücudun denge mekanizması üzerinde yol aç, yer alan ve bundan dolayı da problemleri sadece o bölgeyi değil diğer bölgeleri de etkileyebilecek olan bir eklemdir. Büyük bir eklemdir. Bu nedenden dolayı da ağrısı önemlidir ve meydana getireceği hareket kısıtlılığı da ileri boyutlara varabilir. Şimdi kireçlenme haricinde başka ne kalça ağrısına yol açabilir? Kireçlenme haricindeki kalça ağrısına en sık yol açan diğer bir sebep ise sıkışma sendromu dediğimiz leğen kemiğinin yuvasıyla, asetabulum denilen yuvasıyla altta femur başının birbiri arasında sürtünmesi ve bu sürtünmeye bağlı olarak da sıkışma meydana getirmesi. Bu bir aslında milimetrik, egzantrik bir sıkışmadır. Yani normalde kalça eklemi tam ortasından, orta noktadan dönmesi gerekirken kenardan dönüş hareketini yaparaktan köşelere sıkışma meydana getirir ve bu ciddi bir problemdir. İlk başta tabii çok hafif başlar. Yani ilk başta uzun yürümeler sırasında bir anda meydana gelen tutulmalarla kendini gösterip zaman içerisinde küçük yürüyüşlerde bile ağrının artması, hatta bir müddet sonra belirli pozisyonlardaki, bu belirli pozisyon dediğimiz işte yatakta iki bacağın birbirine, dizin birbirine yakın pozisyonunda içe doğru dönmeler sırasında ağrının oluşmasına kadar ulaşabilecek bir problemdir. Bu ilerleyici bir problemdir. Onun için başında yakalanması son derece önemlidir. Çünkü çok ileri dönemlerde artık iki yüzeyinde bozulmasıyla bazen proteze gidecek olaylara yol açabilir. Bu femoral acetabular impingement denilen bir olaydır. Yani son on yılın belki bir konseptidir. Daha öncesinde çok fazla bilinse bile gündeme getirilmeyen bir meseleydi. Şimdi buradaki mesele nedir? Buradaki bir sıkışma olduğu için bunun derecesi önemli ve yuvada mı yoksa başta mı yoksa hem yuvada hem başta ikisinde aynı anda olup olmadığının tespiti önemlidir. Bunlarla ilgili özel çekim yöntemleri vardır. Yani normal siyah beyaz filmlerde, radyolojik filmlerde görülebilir. Bazı durumlarda M R'a da ihtiyaç olabilir. Burada en önemli şey bunun tespitidir ve hangi tarafın etkilendiğinin tespit edilmesidir. Şimdi burada duruma göre tedavi olması gerekir. Eğer gerçekten bir sıkışma var ve bu bir çıkıntıya yol açıyorsa buraların artroskopik, bazı durumlarda tercihen artroskopik yapılır ama bazı durumlarda açık ameliyatla o yüzeylerin törpülenmesi gerekir. Bu hem ağrının giderilmesi açısından önemli hem de ileriki dönemde daha büyük, daha vahim problemlere yol açılmasının engellenmesi açısından önemlidir. Bu, bunun haricinde daha nadir görülen sıkışma sendromları vardır. Kasık bölgesinde daha aşağıda gördüğümüz iskiofemoral impingement denilen, yine bu da bir sıkışmadır. Çok daha nadir görürüz. Bundaki temel sebep ise femur başının açısının biraz fazla olmasıdır. Bunu nasıl anlarız? Yani düz yol yürüyüşlerde çok fazla problem olmaz ama geniş adımlı yürümeler sırasında böyle beş on adım attıktan sonra geniş adım attığınızda bir anda kasık bölgesinde daha arkaya, kalçanın arkasına doğru yayılan ağrılarla kendini gösterir. Biraz önce bahsettiğim femoroacetabular impingement'a, sıkışmaya göre çok daha nadir görülen ama akılda tutulması gereken problemlerdendir. Diğer kalça ağrı sebeplerinden bir tanesi bursit dediğimiz olaydır. Trokanterik bursit. Ee, bu vücudun çıkıntılı olan kemiklerinden e, olan kalça ekleminin üstündeki o bursa denen e, keseciğin içinde sıvı vardır. Bunun fazlaca işte yorulmasıyla veyahut da fazlaca tahriş edilmesiyle, bu yürümeden de olabilir, direkt üstüne yatmadan da olabilir. E, o bölgenin sıvı toplaması ve buna bağlı ağrının oluşmasıdır ve genelde kalçanın o çıkıntılı yan tarafında, işte basen denilen bölgede görülür. Bunun haricinde bazı tendonların aşırı zorlanmasına bağlı bu sportif faaliyetler olabilir veyahut da günlük aktivitelerin yoğun yapılmasına bağlı addüktör bölgedeki, işte kasık bölgesindeki tendonların fazla yorulmasına bağlı tendinitler olabilir. Ee, bazen yansıyan ağrılar olabilir. Bu işte bel bölgesindeki bir bel fıtığının e, sinir köküne baskı yapmasıyla aşağıya doğru uzanan bir ağrının yansıyan, refere, refere edilen ağrılar olabilir. Yani kalça eklemi bölgesinin ağrıları çok çeşitlidir. Bunlar içerisinde en fazla bilinen tabii ki bu koksartroz dediğimiz aşınmadır ama bunun haricinde birçok ağrı sebepleri de e, olabilir.